Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar yine şans kuponu yapacağım bugün. Bunu neden yapıyorum? Arkadaşlar her zaman söylüyorum. İddia tamamen bir şans oyunu olduğu için e, gelip işte iki üç maça yüz lira iki yüz lira düzenli bir şekilde oynayamazsınız. Ki dediğim gibi bu bir şans oyunu. Güvendiğiniz maçlar da yatıyor. İşte üç maç oynuyorsunuz, ikisi yatıyor falan. Ee, yani işte iki buçuk üst olacak dediğiniz maç bakıyorsunuz olmuyor. İşte alt diyorsunuz üst oluyor falan. İşte yüz liranız, iki yüz liranız, bin liranız gidiyor. Şimdi herkes bin lira oynayamaz ama ben ne diyorum? Ne kadar minimumda tutup ne kadar da maksimum para alırsak bu bizim karımız olur. Yani şöyle düşünün. üç lira vermişsiniz, o gün şansınız yanınıza gelmiş. Bir yüksek meblağ bir para kazanmışsınız, yüz bin lira örnek veriyorum, iki yüz bin lira. Bu sizin hayatınıza bir yön verebilir. Ben bunu istiyorum sizden. Yanlış da bir şey söylemiyorum diye düşünüyorum. Gelip sizi yanlış yönlendirmek, cebinizdeki paraya sebep olmak istemem. Sadece kendi yöntemimi, kendi fikrimi söylüyorum burada. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? iki buçuk üstü alacağım. Ben yirmi tane oynayacağım. Şimdi neden yirmi tane oynuyorsun diyenler var. Arkadaşlar şimdi ben on beş tane oynasam, üç lira bassam bana doğru düzgün bir para vermeyecek. Yani benim işte bana üç yüz beş yüz lira lazım değil abi. Hani özellikle uzun ve vadeli oynayacağım için, sürekli oynayacağım için bana gelip işte dokuz yüz lira önemli değil. Ben on maç tutturup şey yapana kadar ya bana göre tuttuğu zaman, o şans bana denk geldiği zaman yüksek bir meblağ almalıyım. Hani yüz elli iki yüz bin lira bir para almalıyım. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü ne dedim? Günlük maç sonuçlarına baktığınız zaman örnek veriyorum yüz tane maç varsa bunların altmış beş tanesi üst bitiyor veya K G bitiyor. Şimdi önemli olan bu yüz maçtan o altmış beşin içindeki yirmiyi yakalamak örnek. sekiz yüz maç vardır, bin maç vardır, o önemli değil. Sadece bize yirmi lazım. Bu da bir şekilde denk gelecek diye düşünüyorum. Her neyse fazla da uzatmayacağım. Bana göre arkadaşlar burada e, iddianın e, biz çünkü bütün şeyleri bilemeyiz. Takımları tanıyamayız, takımları sürekli takip edemeyiz ama iddia bizim yerimize aslında bunları yapıyor siteler. E, ayrıyeten şöyle de bir şey var. Övüp övüp bitiremediğin işte yasal siteler falan diye yorumlar geliyor bazen bazı insanlardan. Aklına şaşıyorum. Arkadaşlar ben hiçbir siteyi, iddiayı veya başka bir şeyi övmüyorum bu arada. Biliyorsunuz. Ben sadece bu siteyi kullanıyorum. E diyor ki işte illegalde bilmem ne kadar oran veriyor. Arkadaşım ben illegalle ilgili video da çektim ama ne dedim? Yasal her zaman sağlamdır. Bunu söyledim. Ben A sitesi, B sitesi, şu sitesi diye de bir şey demiyorum. Bunu bilenler biliyor herhalde o arkadaş. Ee, bilmiyorum aklında ne yaşıyordu. Benim videoya denk geldi. Büyük bir ihtimalle takipçim değil zaten. Her neyse önemli değil. Yine buradan duyurmuş olayım.
İddia siteleri bizim yerimize mesela oranları dengeliyor. Diyor ki ev sahibi bir, maç sonucu bir, maç sonucu beraberlik, maç sonucu iki. Bu ev sahibi demektir. M S bir, e, M S X beraberlik, M S iki de deplasman demektir. Şimdi ev sahibi diyor ki burada bir nokta on iki. Bu ne demek arkadaşlar? Bu ev sahibinin yenebileceği muhtemel. Yani şöyle düşünün. Fenerbahçe ile Giresunspor oynuyor. Şimdi evinde oynuyor Fenerbahçe. Büyük bir ihtimal yenecektir. Yenmesi muhtemel. Ama garanti değildir. Bak bunu söylüyorum. Biz bu muhtemeli kullanacağız. Şimdi ev sahibi, özellikle ev sahibi olması gerekiyor bu oranlara sahip olan. Çünkü ev sahibi harbiden eğer takım da iyiyse, bir de evindeyse yenilmesi ve e, hani bu sonuç biraz daha arkadaşlar düşüyor, böyle yenilme ihtimali düşüyor. Beraberlik bizim işimize gelir, gollü olduğu zaman önemli değil. iki buçuk üstüne bakıyorum, bir yetmiş sekiz vermiş. Şimdi ev sahibi bir sıfır, iki sıfır mı kazanacak? Bence burada ev sahibi en az iki atar. Deplasmanda bir atabilir diye yorumlayabiliriz. Ama ben bunu almayacağım çünkü deplasman aşırı şekilde oranı fazla, dokuz küsür. Bu sürpriz olabilir. Onun yerine ben ne dedim? bir, bir elli ve bir doksana kadar aralıktaki oranları alabiliriz. Şimdi gelelim, aldık bunu. bir elli yedi ev sahibinin oranı bir kırk. Yani ev sahibi güçlü olduğunu görüyorum. Çek Cumhuriyeti ikinci lig diyor. Tanımam etmem. Ben zaten yirmi tane alacağım arkadaşlar. Hemen şöyle aşağıya doğru rastgele alacağım. O takımmış bu takımmış diye bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü ne dedim? Biz şans kuponu yapıyoruz. Hemen mesela bir otuz yedilikte gördüm. bir elli oranı var. Güzel bir oran. Hemen şöyle aşağı doğru geldim. Mesela burada Schalke sıfır dört deplasman. Ev sahibine dört verirken Schalke'ye bir elli verir, vermiş. Üstüne de bir altmış üç vermiş. Deplasman olduğu için hiç riske atmayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi Danimarka birinci lig var. Burada ev sahibiyle bir seksen verirken üstüne de bir elli yedi vermiş. Gayet makul. Hemen aşağı doğru devam edeceğim arkadaşlar. Oranla ev sahibinin oranıyla iki buçuk üstün oranı dengelenmesi lazım. Şimdi baktığım zaman bir elli sekiz vermiş. bir yetmiş dokuz da üstüne vermiş. Ev sahibiyle iki buçuk üstün oranı her zaman dengelenmiş olacak diye düşünüyorum. Mesela burada bir otuz beş vermiş. Deplasmana beş yirmi beş verirken üstüne bir seksen üç vermiş. Çok çok güzel bir oran. Hemen şöyle ev, ev sahibine bir seksen altı vermiş. iki buçuk üstüne de arkadaşlar ne vermiş? iki yirmi beş vermiş.
Bu biraz risk aslında. Ben her zaman bir doksan üstüne çıkmayın diyorum ama şöyle özellikle bir de analizlerine bakalım. Üst gelmiş mi? Mesela bundan ara, oynadığım maçlarda arkadaşlar ne olmuş? Genelde iki gol olmuş. Üst olmamış. Yani iki olma oranının da sebebi bu arkadaşlar. iki nokta yirmi beş olmasının sebebi de bu. Mesela buradaki orana baktığımız zaman bize ne söylüyor? Analizlerde üç maç oynanmış. Bunların arkadaşlar ikisinde üç buçuk üst olmuş. iki buçuğu da geçmiş. Bir tanesinde iki gol olmuş. En son maçlarına da baktığımız zaman genel itibariyle evet burada iki buçuk üst bize çıkabilir. Bunu işte bu yüzden diyorum arkadaşlar. bir doksan üstüne fazla çıkmayın. Çünkü iddia sitesi zaten analizi yapıp orana yansıtıyor. Tabii ki de haftalık e, takımların durumu da önemli. Bunları e, büyük bir hani devran bu yani. Bu işin içinde bir sürü materyaller var. İşte takip edenler var, analizciler var falan feşman ve onlar bizden daha daha fazla ilgileniyor. Çünkü bu işten yüksek meblağlar kazandığı için. Uzatmayalım, devam edelim. Daha beş maçımız var. Şimdi gördüğünüz gibi e, Schalke sıfır dört iki var burada. E, yine bu Almanya Lig. Bunlara fazla ben girmek istemiyorum. Çünkü ne yapacakları belli değil arkadaşlar. Gerçekten yani ikinci ligler falan sıkıntı. Hemen şöyle geldiğim zaman e, Danimarka Süper Lig'den bir tane daha düşme turu diyor. E, bir seksen bir demiş. Gollü geçiyordur diye düşünüyorum. Şöyle bir iki buçuk, bir iki buçuk alt. Üst alt gelmiş. Bu takım biraz sıkıntı gibi, hiç girmeye gerek yok. Genelde ben hepsine böyle bakmam ama şöyle devam edelim. bir elli üç vermiş. Güzel. Al baba onu. Gayet güzel. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle deplasmana vermiş burada ve almayacağım onu. Maç sayısına göre de değişecek tabii ki de. Şöyle bir altmış beş güzel duruyor. Şurada da bir elli var. O da güzel duruyor. Burada gördüğünüz gibi bir altmış üçe iki yirmi bir hiç gerek yok. Demek ki orada bir sıkıntı var. bir altmışlık oran gayet güzel duruyor. bir altmış daha, bir altmış yedi daha aldım. on tane maçım oldu. Saati de fazla gece bırakmayacağım arkadaşlar. Mesela bir elli yedi var. Galler diyor. Premier Lig. Hmm. Güzel duruyor. Onu da aldım. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Mesela bir altmış sekize iki kırk iki. Yani hemen şöyle baktığım zaman Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar devamlılığı yok. iki buçuk üstün hiç gerek yok. Şöyle devam ettim. bir kırk dörde bir altmış altıyı aldım. Hemen o cebe koydum arkadaşlar. Şöyle geldik, on iki maç oldu. Mesela bir altmış altıya bir doksan sekiz. Şimdi bu biraz daha e, ferazi oluyor gibi. Ama şöyle baktığım zaman son maçta iki bin on dokuzda oynamış. Üst geçmiş. Son üç maçına bakalım ev sahibinin ve deplasmanın. K G'lerde burada muhtemel gözüküyor gibi. Bakalım. Ev sahibi sürekli atmış, yememiş. Deplasman atmış, yemiş. Şimdi saat on ikiyi geçeceği için ben ne yapacağım arkadaşlar? Hemen şöyle tekrardan bir başa gelelim. Şimdi K G'ye geçeceğim. Arkadaşlar karşılıklı gol var, yok. Şimdi burada fazla ilgilenmeyeceğim. Direkt şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Örnek veriyorum. bir altmış bir var. Şu şarkıyı falan bir geçelim inceden. Hiç gerek yok çünkü. Mesela şurada bir yetmiş üç var. Onu aldım arkadaşlar. Şurada da bir yetmiş var. Onu da aldım. Dediğim gibi sadece bakın şans. Şans arkadaşlar. Şansımı alıyorum yani. Önemli olan bunların yeter ki denk gelmesi. Bazıları diyor ki ya işte çok zor. Ya evet zor. Zaten kolay bir şey yok arkadaşlar. Hani şöyle şu şunu şunu oyna <clears throat> al dört yüz beş yüz bin liraya git diyen bir sistem yok zaten. Varsa hani bana da biri söylesin. on yedi on sekiz oldu. Hemen şöyle geldim. Mesela bir yetmiş dörtlük oran yani güzel duruyor. Aldım onu da. Şöyle şunu da aman aman abi dur, Almanya bunu geç. Tamam, Polonya'yı aldım. Şimdi arkadaşlar elli dokuz bin altmış şey elli dokuz bin altı yüz kırk yedi bin lira para, altmış bin lira oldu. Şimdi güzel para. on numara para abi. Niye oran bu kadar düştü derseniz, yani miktar niye bu kadar düştü derseniz, ben hep böyle bir ellilere yakın gittiğim için sistem bizi buraya atadı. Şimdi peki ne olur? Örnek veriyorum. Sadece bir tane değiştireceğim. Yüksek oran versek mesela şuradan K G'ye geç şöyle şuraya gel. Mesela şu anda kaç yazıyor? Birazdan ne olacak? Mesela şurada bir ikilik var değil mi? Tamam. Şimdi şu anda altmış bin dört yüz otuz yedi lira var değil mi abi? Bak şimdi. Bunu sildim. Mesela şuna geldim. Şimdi ne oldu? yetmiş dörde çıktı. on dört bin lira bir maçtan oran ne fark etti? Hemen söyleyeyim. Bakın. Ben burada bir altmış dokuz almıştım.
altmış dokuz ne yapar abi? Şurada hemen hemen otuz bir, sıfır nokta otuz birlik bir oran ne kadar fark ediyor değil mi? İşte bu yüzden, e, biraz daha yüksek tutmamız lazım aslında. Çünkü mesela şu elliyi çıkaracağım. Ben yüksek para istiyorum abi. yetmiş bir alacağım. Hemen şöyle. Mesela ne varmış burada? Şu altmış, altmış dokuz iyidir aslında. altmış dokuzu çıkarmayalım. Şöyle hemen geleyim. Mesela yetmiş var. Şurada aslında yetmiş dört var. yetmiş dördü düzenleyeyim alayım. Daha sonrasından hemen bunlar zaten üstlere geldi. Ne yaptık? yetmiş bin lira oldu şu anda. Güzel para. Gayet iyi para abi. Oyna bunu. Tamam mı? Bunu oynadım. Kupondaş'ta paylaştım. Ha bir de şimdi kupondaşa geliyor mesela çoğu arkadaş. Ben şimdi orada kaybeden kuponlarımı silmiyorum. Bazı kupondaşlar var. Adam kaybettiği zaman hemen siliyor. Siz mesela bir kupondaşa gittiği zaman geçmişe bir bakıyorsun full kazanmış gözüküyor. Hiç kaybı yok. Hayır arkadaşlar, o siliniyor. Şimdi ben e, dedim ya, ben o, yani sizi burada kandıracak, uyanıklık yapacak bir insan değilim. Ben orada bir sürü kupon oynamışım. Kimisi bir maçtan yatmış, kimisi üç maçtan yatmış. Ben silmiyorum arkadaşlar. Niye? Ve benim de orada kazandığım paralar var. Kuponlar var. Yüksek mevlalar var aşağılarda. Ben şimdi silerim oradan elli kupon veya kırk kupon. Siz hep benim kazandığım kuponları görürsünüz. Ya bu da sizi kandırmak olur. Hiç gerek yok. Neyse o. Ben burada kimseye gelip de aman aman ben şöyle para kazanıyorum, ben böyle para kazandım demiyorum. Ha, kazandığım zaman derim. Bu sistem işe yararsa tabii ki de derim. O ayrı dava. Hemen şöyle mesela bir tane daha şansımı deneyeceğim. Çünkü üç lira oynadım arkadaşlar. Bir de şansımı şöyle K G'de baştan bir vurarak deneyeceğim. Hemen mesela şurada. Şimdi sonuç şu. Şimdi ben bir altmış dokuzluk orana K G var dedim. Günlük hayata vurduğum zaman yazı turaya benzer. yüzde elli, yüzde elli ihtimal. Yarı yarıya. Sen yazı turayı atıyorsun. Ben dedim ki yazı. Attın, yazı geldi. Örnek veriyorum. Bu kuponum geldi. Bu maç böyle bir şey. Ya tekniğe falan gerek yok. Çünkü arkadaşlar genel itibariyle baktığınız zaman evet karşılıklı goller daha ihtimal geliyor. Örnek veriyorum, peş peşe şu sırayı alacağım. Çünkü bir yetmiş dört, bir yetmiş üç, bir yetmişlik oranlar sabit. Daha sonrasında aşağı geleceğim. Şunu da alayım. Hadi. Ee, ya bunu almayacağım. Almanya Ligi'ni harbiden görünce tüylerim diken diken oluyor. Hiç almayacağım.
Şöyle aşağı doğru geldim. Video da uzun olmasın, on beş dakika olmuş. Hemen bir tane daha yapayım. Bitirelim. Arkadaşlar lütfen bu sistem hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Bunları bana söyleyin. Düşünceleriniz neler? <clears throat> Özür dilerim. Herkesin fikrine saygım var ama tabii ki de bunu anlatırken kırıcı olmayın arkadaşlar. Ben çünkü burada kimseye kırıcı, kötü bir şey söylemiyorum. Sadece bazı düşündüklerimi söylüyorum. Maç da bugün fazla yok. Şöyle, bir de bir saniye arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle gelelim. Şimdi mesela fazla maç yok bugün. Hafta sonları oynamanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü birçok maç olduğu için ihtimaller daha fazla artıyor. Hemen şöyle hepsini K G mi yapsam ya? K G yapacağım. Şanstır. Bu şans işi arkadaşlar. Şöyle geldik. Şunu aldım. Onun da oranı bayağı bir yüksek ama. Bir de şu elli dokuz alayım. Mesela ne yapmışız şimdi? yüz otuz üç bin. Oyna abi, hiç bekletme. Devam et, oyna. Tamam, kupondaşla paylaş. Çok seri bir de şey yapacağım arkadaşlar. E, full üstte dayalı oynayacağım. Mesela bir yetmiş sekiz aldım. Şöyle geldim. bir yetmiş sekiz daha burada buldum Rubin Kazan maçından. Şöyle geldim. bir yetmiş dört, bir yetmiş, bir altmış üç, bir yetmiş. Şöyle arkadaşlar hemen geleceğim. bir yetmiş dokuzluk bir oran var orada, gayet iyi duruyor. seksen dokuzu iptal edeceğim büyük bir ihtimal. seksen üçü alacağım. Şurada bir altmış dokuzu da gördüm. yetmiş var. Hemen seri bir şekilde atalım. Video çok da uzun olmasın. Sizi de sıkmak istemem. Şimdi arkadaşlar her eklediğiniz oran e, maç sayısıyla çarpılıp, yani orada bir endeks oranı var. Miktar her zaman daha fazla artıyor. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Önemli olan maç oranı kadar bir yandan da maç sayısı da çok çok önemli. Şöyle on beş tane buradan aldım. Şöyle bir tane buradan alayım. Bundesliga olur. Sıkıntı yok. Şöyle bir tane daha patlattım Polonya'dan. Şöyle altmış beşi aldım. İrlanda Premier'den. Şöyle on dokuz. Sonuncu da altmış altmış yirmi. Şöyle belki de parayı vurduk. yüz kırk bin iki yüz otuz altı küsuratı boş ver. Güzel para abi. Oyna. Şansımızı denedik. Ne verdik? Arkadaşlar dokuz T L para verdik. Şansımızı denedik. Bakalım ne olacak? Siz de Kupondaş'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kupondaşım da şöyle sıfır dokuz Poyraz sıfır sekiz yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. bin on sekiz, bin on sekiz kupon oynamışız arkadaşlar. Yani az buz değil.
üç yüz kırk üç kişi takipçimiz var. Hadi bakalım. Maçların başlamasına yirmi dakika var. Bekleyelim, hep beraber görelim. Kendinize iyi bakın. Sistem hakkında, benim sistem hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Farklı yorumlar da yazın. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları da değerlendirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.